Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunan'ın umudu altılı masa, küstah sözlerle hedef aldı. Erdoğan'ın seçimi kaybettiği gece. Değerli izleyenler, Yunan medyası Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hedef almaya devam ediyor. To Vima isimli Yunan gazetesinde hadsiz sözlerin yer aldığı bir makale yayınlandı. Yunan gazeteci Giorgos Papachristos imzalı Ege'nin Prespası ne olacak başlıklı makalede, Yunanistan'ın dayatması nedeniyle Makedonya'nın ülke ismini değiştirmeyi kabul ettiği Prespa Anlaşması'na atıfta bulundu. Yunanistan'ın tacizlerine karşı uyarılarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik Papachristos, Brüksel'de Yunanistan-Türkiye-Almanya üçlü gizli görüşmesinin ortaya çıkmasının ardından Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uslu durmamamız halinde bizi mahvetmeye hazır olduğuna dair meşhur tehditlerini savurması açıkça Atina'da kimseyi şaşırtmadı diye yazdı. Papachristos, füzenin gerçekten var olduğunu ve gerçekten de böyle bir menzile sahip olduğunu kabul edersek bu menzili batımızdaki İtalya'yı aşmakta, neredeyse kuzeyde Almanya'nın uçlarına kadar ulaşırken Yunanistan neden bu kadar endişelensin ifadelerini kullandı. Umudunu altılı masaya bağlayan Yunan gazeteci, küstah sözlerle Erdoğan'a hedef aldı. Önümüzdeki Haziran seçimlerini kaybederse o gece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın evinde uyuyacağı son gece olacağının kimsenin gözünden kaçmadığını tahmin ediyorum diye yazdı. Papachristos, adam açıkça kararsızların yelpazesindeki son seçmene hitap etmek için elinden geleni yapıyor ve bir zamanların kudretli Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kuracak. Gücü her şeye yeten bir Türkiye vizyonu da iyi bir yöntem ifadelerinde bulundu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.